Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere kalanşo çiçeği ile merhaba demek istedim. Ee, gördüğünüz gibi sarı ve turuncu renkte çiçeklerimiz açmış. Arkadaşlar sizlere bu çiçekler hakkında birazcık bildiğim bilgileri anlatmak için bu videoyu hazırladım. Ee, şöyle ki çiçeğinize bu bakımları yaparsanız e, bütün kış boyunca bu şekilde tomurcuklar açar, çiçekli kalır. E, bakımı aslında basittir. Şunları yaparsanız. E, bir kere çiçeğimiz direkt güneşe maruz kalmayacak. Aydınlık bir ortamı seviyor. E, ama sıcağı sevmiyor. Soğuk bir ortam. Yani soğuk bir odanın, odada, e, aydınlık bir odada çiçeğinizi tutabilirsiniz. Onun dışında e, suyu sevmiyor arkadaşlar. E, çok sulama yapmayınız. Nasıl orkideye yılbaşı e, bunlar suyu sevmiyorsa bu çiçek de suyu sevmiyor. Yani haftada bir kere, on günde bir kere su verirseniz o, o ona bir hafta on gün boyunca yeterli oluyor. Onun dışında toprağına gübreleme yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi saksı değişimi de yapabilirsiniz. Benim saksılarım küçük. Bunlara büyük saksı yapacağım. Bunun da saksı değişimini yaparken sizlerle paylaşacağım. Ee, gübreleme yapabilirsiniz. Ee, ben çay çöpü kullanıyorum. Ee, bu benim için doğal bir gübre. Eğer doğal gübreli toprağım yok ise çay çöpü kullanıyorum arkadaşlar. Toprakla çay çöpünü karıştırıp gübreleme yapabilirsiniz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar aydınlık ortamda duracak. Suyu çok sevmiyor. Güneşe maruz kalmasın. on on iki derece sıcaklıkta oda sıcağında durabilir. Bu şekilde çiçeğinize bu bakımları yaparsanız çiçeğiniz uzun yıllar sizinle yaşar ve uzun e, aylar da çiçekli kalabilir sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi e, saksı değişimi yapacağım. Sizlerle de paylaşacağım sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.